Küçük Ayşe ve Gökkuşağı Duası. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük Ayşe adında meraklı bir kız varmış. Ayşe her akşam yatmadan önce annesiyle birlikte dua edermiş. Bir gün annesi ona yeni bir dua öğretmiş. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Ayşe bu duayı söylerken içinden acaba bu duada ne diyorum diye düşünmüş. Annesi Ayşe'nin meraklı bakışlarını görünce gülümsemiş ve ona bu duanın anlamını bir hikayeyle anlatmaya başlamış. Bir zamanlar gökkuşağı renginde bir bahçe varmış. Bu bahçede herkes mutlu ve huzurlu yaşarmış. İnsanlar bu bahçede hem güzel şeyler yaşar hem de birbirlerine yardım ederlermiş. İşte bu bahçe dünya hayatını temsil ediyormuş. Rabbena atina fid dünya haseneten dediğimizde Allah'tan dünyada güzel bir hayat, mutluluk ve iyilik istiyoruz. Ayşe gözlerini açmış ve peki ya sonraki kısmında ne demek istiyoruz? Annesi devam etmiş. Bir de bu bahçenin önünde daha da güzel bir yer varmış. Burası cennetmiş. Cennette her şey daha mükemmel ve hiç kimse üzülmüyormuş. Ve fil ahireti haseneten dediğimizde Allah'tan ahirette yani cennette güzel bir hayat istiyorum diyoruz. Ayşe peki yakına azabennar ne demek diye sormuş merakla. Annesi bu kısımda ise Allah'tan bizi cehennem ateşinden korumasını istiyoruz. Yani hem dünyada hem de ahirette mutlu ve güvende olmak için dua ediyoruz demiş. Ayşe bu hikayeyi duyunca çok sevinmiş ve her akşam bu duayı söylerken gökkuşağı renklerindeki bahçeyi ve cenneti hayal etmeye başlamış. Artık duanın anlamını bilerek ve içtenlikle söylüyormuş. Çay bahçesindeki eski hikaye. Şehrin kalabalığından uzak, yeşillikler içinde saklı bir çay bahçesi vardı. Burası büyük çınar ağaçlarının gölgesinde kuş seslerinin melodisiyle dolu bir huzur yuvasıydı.
İnsanlar buraya geldiklerinde zamanın yavaşladığını hisseder, bir fincan sıcacık çayın buharında dertlerini unuturdu. Bu bahçe her akşam bir yaşlı adam oturur, elindeki eski çay fincanını yavaşça çevirirken geçmişten geleceğe masallar anlatırdı. Herkes ona Bilge Dede derdi. Bir akşam gökyüzü mor ve turuncu renklere bürünmüşken Bilge Dede anlatmaya başladı. Bundan çok uzun yıllar önce bu çay bahçesinin yerinde sadece bir küçük dere vardı. Bu derenin kenarından bir çay ustası yaşardı. Her sabah özenle çay yapar, gelip geçenlere ikram ederdi. Ama çayını içenler sadece lezzetli olduğunu değil, içindeki bir huzuru hissettiklerini de söylerdi. Bahçedekiler merakla sordular. Peki bu çayın sırrı neydi Bilge Dede? Bilge Dede gülümsedi ve dedi: Çayın sırrı ustanın içine kattığı sevgiydi. O her sabah çay yaparken mutlu anılarını hatırlar, bir çocukken annesinin ona anlattığı masalları, gençliğinde sevdiği insanlarla paylaştığı anları düşünürdü. Ve bu duygular demlediği çayın içine işlerdi. İçen herkes çayla birlikte bir huzur hissederdi. Hikayeyi dinleyenler önlerindeki sıcak çay fincanlarına bakarlardı. Sanki çayın içindeki buhar onlara da güzel anıları hatırlatıyordu. Bilge Dede son yudumunu aldı. Gözlerini kapadı ve hafifçe fısıldadı. Bir çayın sırrı içine konan sevgidedir. Tıpkı hayatın sırrı gibi. Ve o günden sonra her kim o çay bahçesine gelse bir fincan içtiğinde kendini huzurlu hissederdi. Çünkü o çayın içinde bir hikayenin sıcaklığı vardı.
Mükemmel olmak zorunda değilsin. Lina mutfakta olmaktan hiç hoşlanmazdı. Ne zaman bir tarif denese ya kek kabarmaz ya da yemek tuzlu olurdu. Oysa annesi harika yemekler yapar, ablası pastalar konusunda bir ustaydı. Lina ise ne zaman mutfağa girse sanki tüm malzemeler ona karşı birleşiyor gibiydi. Bir gün okulda bir yemek yarışması düzenleneceğini duydu. Arkadaşları heyecanla katılacağını söylerken Lina sadece gülümsedi ve sessizce kenara çekildi. Ona sorsanız bir sandviç bile düzgün yapamazdı. Ama en yakın arkadaşı Melis ona dönüp sen de katılmalısın dediğinde Lina güldü. Ben mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Daha geçen gün pilav yaparken pirinçleri yakmayı başardım. Melis omzunu silkerek olsun dedi. Belki de mesele mükemmel olmak değildir. Lina önce isteksiz ama sonra düşündü. Belki de gerçekten önemli olan denemekti. Ve yarışmaya katılmaya karar verdi. Ama basit bir şey yapmalıydı. Bir kek pişirmeye çalıştı ama fırından çıkar çıktığında içi çiğdi. Sonra bir makarna yapmaya karar verdi. Ama makarna fazla pişti ve lapa oldu. Yarışma günü geldiğinde Lina hala tam olarak ne yapacağını bilmiyordu. Sonra annesinin ona her zaman söylediği bir şeyi hatırladı. Yemek içindeki sevgi varsa güzeldir. Derin bir nefes aldı. En sevdiği atıştırmalığı yapmaya karar verdi. <clears throat> Peynirli tost. Evet, çok basitti. Ama her zaman yapmaktan keyif aldığı, lezzetini bildiği bir şeydi. Tostları yaparken ekmeğin çıtır sesini dinledi. Peyniri eritirken izledi ve içinden geldiği gibi bir sunum yaptı. Yarışma sonunda jüriye sunulan birçok gösterişli yemek vardı. Rengarenk pastalar, özel soslarla süslenmiş makarnalar. Lina tostlarının yanında biraz sönük kaldığını düşündü. Ama jüri ilk ısırığı aldığında gözleri parladı. Bu tam olarak olması gerektiği gibi. İçinde samimiyet var. Lina şaşırdı. Belki mükemmel bir aşçı değildi ama yaptığı şey için içinden gelmişti. Ve belki de gerçekten mesele mükemmel olmak değil, kendin olmaktı. O günden sonra Lina mutfağa daha farklı bir gözle baktı. Her yemeği mükemmel yapmak zorunda değildi ama yemek yaparken keyif almayı öğrenebilirdi. Ve belki en önemlisi kendini olduğu gibi sevmeyi.
Altı Işık ve Küçük Yusuf'un Yolculuğu. Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzünde parlayan altı sihirli ışık varmış. Bu ışıklar dünyadaki insanlara doğru yolu gösterirmiş. Ama bu ışıkları sadece temiz kalpli çocuklar görebilirmiş. Bir gün Küçük Yusuf dedesinin dizinin dibine oturmuş ve gökyüzüne bakarak sormuş. Dede, gökyüzü neden bu kadar güzel? Dede gülümsemiş ve Yusuf'un başını okşamış. Çünkü orada bize yol gösteren altı tane ışık var yavrum demiş. Eğer onları takip edersen hiç kaybolmazsın. Yusuf heyecanla sormuş. Nedir o ışıklar dede? Dede anlatmaya başlamış. Birinci ışık Allah'a inanmak. Yusuf, bu ışık bize Allah'ın var olduğunu, bizi sevdiğini, koruduğunu hatırlatır. Allah her zaman her şeyi yaratandır. İkinci ışık meleklere inanmak. Bu ışık Allah'ın meleklerini anlatır. Melekler bizi korur, dualarımızı Allah'a iletir. Görünmezler ama hep yanımızdadırlar. Üçüncü ışık kitaplara inanmak. Bu ışık Allah'ın insanlara doğruyu öğretmek için gönderdiği kutsal kitapları anlatır. Bunlar en sonuncusu Kur'an'dır. Dördüncü ışık peygamberlere inanmak. Bu ışık Allah'ın insanlara doğru yolu göstermek için seçtiği peygamberleri anlatır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl iyi bir insan olacağımızı öğretmiştir. Beşinci ışık ahirete inanmak. Bu ışık öldükten sonra başka bir hayatın olduğunu hatırlatır. İyi insanlar cennete gider ve orada sonsuza kadar mutlu yaşarlar. Altıncı ışık kadere inanmak. Bu ışık her şeyin Allah'ın bilgisi dahilinde olduğunu gösterir. Bazen iyi, bazen kötü şeyler yaşarız ama hepsi bizim iyiliğimiz içindir. Yusuf büyük bir merakla sormuş. Dede, peki ben bu ışıkları nasıl görebilirim? Dedesi gülümsemiş. Sen kalbini temiz tutar, iyilik yapar ve Allah'a inanırsan bu ışıklar hep seninle olur. O zaman hiç korkmaz, hiç kaybolmazsın. Yusuf kocaman gülümsemiş ve gökyüzüne bakarak ben de o ışıkları kalbimde taşıyacağım demiş. Ve o günden sonra Yusuf hep iyi bir çocuk olmaya çalışmış.